Evet, hem sevgili izleyenler hem de yarışmacılarımız büyük final anına hoş geldiniz. Bütün hafta kan ter içerisinde büyük mücadelelerle geldiğiniz bu villada biriniz yetmiş beş bin T L ile ayrılacaksınız.
Zuhal Hanım.
Gündüz kuşağının en yüksek ödülünü bakalım aranızda hangi yarışmacımız alacak? Bu haftaya kimle başlamıştık? Duygu'yla. Duygu, duyguların e, tosardı e, son dakikalarda masada. İyi misin?
Ee, iyiyim Zuhal Hanım.
Bir ara böyle bir sinirden mi artık gözlerin bir kızardı.
Ya çünkü
Böyle ağlayacak mı dedim, başka bir şey mi söyleyecek dedim.
yani e, kızarması normal değil mi sizce de Zuhal Hanım? Yani çünkü e, ortada olmayan bir şey var.
Hı hı.
Arkadaşımız yani nereden? Yani burada yani çünkü bizim bir araya gelmemiz zaten mümkün değil. Bunu zaten bütün arkadaşlar biliyor.
Evet. Hı hı.
Yani ama arkadaşımızı tebrik ediyorum. Çok güzel oyuncu olduğunu iddia etti burada.
Hmm.
Onu güzel sergiledi, güzel reklam yaptı kendisini. Tebrik ediyorum.
Ezgi, bu konuyla ilgili söylemek istediğin bir şey var mı?
Zuhal Hanım, birincisi benim reklam yapmaya zaten ihtiyacım yok. İkincisi ben yani yalan söyleyecek karakterde bir insan değilim açıkçası. O yüzden de olmayan bir şeyi iddia edecek bir insan hiç değilim. O yüzden bana iftira atıldığı için farkındaysanız benim de enerjim düştü açıkçası.
Ne iftirası atıldı sana ya?
Moralim bozuldu. Ben yaptığı bir şeyi yapmadığını iddia ediyor. Ben ekiple de paylaşacak derecede bunu duy, yani bunu yaşadıysam eğer, ben bunu burada dillendirdiysem böyle bir şey olmuştur.
Hmm.
Yani bana bu, bu şekilde bir iftira atıldığı için, bana yalancı dendiği için ben açıkçası çok üzüldüm.
Şimdi burada...
Ve benim hani yemekleri yetiştirememek tabii ki benim için çok moral bozucu bir şey. Yani ben saatlerce masamla uğraştım.
Evet.
İki tane arkadaşımızdan bir puan aldım. Yani orada masada bir emek vardı. Ben giyindim, bir şeyler yapmaya çalıştım. Belli talihsizlikler yaşamış olabilirim ama onlar bana cephe alıp gelmiş oldukları için en azından iki puan verebileceklerini düşünüyorum. Bunun üstüne de bir de yaptığı bir hareketi yapmadığını iddia eden, bir de müthiş bir derecede oyunculuk sergileyen, gözlerini doldurabilen bir arkadaşımız nasıl bana bu derece bir iftira ile gelebiliyor?
Vay vay.
Ben bu tarz bir insan değilim. İçim de çok rahat Zuhal Hanım. Buradan çok da rahat ayrılacağım.
Peki. Evet Günday, sen bir şey söylemek ister gibisin.
Yo- yoruldum.
Ben de.
Gerçekten yoruldum.
Ben de.
Allah size sabırlık versin Zuhal Hanım.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol kardeşim. Evet, e, öyle ya da böyle hepimiz yorulduk. Yorucu bir haftaydı. Evet. Ama e, sevgili Gökçen, Eray da belki bir şey söylemek isterler kendi namına, kendi adlarına. Eray.
Vallahi çok hareketli bir hafta başlangıcı oldu Zuhal Hanım.
Böyle mi hayal etmiştin gelirken?
Birinci gün. Kesinlikle hayal etmemiştim. Yani böyle bir şey <laughs> hayali aklım
Hiçbirimiz böyle hayal etmemiştik.
Sence bu hafta neydi bu kadar sizi yoran?
ucuna geçmiyordu.
Neydi bu derece e, sabrınızı tüketen?
Ses. Yüksek ses.
Ee, direkt Ezgi Hanım yordu bizi diyebiliriz biraz ya.
Heh.
Biraz Ezgi Hanım bizi yordu.
Evet, evet.
Hiç böyle hayal etmemiştim.
Evet. Evet.
Ee, birinci gün ve son gün olarak e, Bayağı action'lı bir hafta geçirdik.
Action, evet vardı action.
Evet.
Teşekkür etseydiniz keşke bana yaşadığınız bu macera
<laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ya siz iki
için.
Tabii tabii.
hafta evvel gelseydiniz action'ın alası yaşandı burada. Bir yarışmacı ekibin üstüne saldırdı.
İzledik.
Sonra da diyorlar ki yayınlasanıza Zuhal Hanım. Nasıl yayınlayayım? Kadın kaldırmış bardak atmaya çalışıyor.
Oo.
Pardon, anlattırıyorsunuz yani, zorlarsanız fiziksel şiddetin neresini yayınlayalım? Küfürü, tehdidi, hakaretini hangi birini yayınlayalım?
Eyvah eyvah.
Olmaz.
Yani şimdi kimden bahsettiğimi anlamıştır sevgili seyirciler herhalde.
Biz de anladık.
Çok ısrar ediyorlar da yani evet e, keşke yaşanmasın. Biz şaşırdık.
Ben
Biz hani ben otuz bir yıldır bu piyasadayım. Bu arkadaşlarım da, ekip arkadaşlarım da yıllardır e, bu televizyona emek vermiş insanlar. Ben türlü türlü canlı yayınlar e, yapmış insanım, sunmuş insanım. Ben böyle bir şey hayatımda ne gördüm ne duydum. Hepimiz şoklar içerisindeydik yani. Yani sakinleştirmeye çalıştıkları yerde de tutarsanız beni üstüm başım yırtarım, sonra siz saldırdınız derim diye tehdit, polise giderim diye tehdit.
Oo, eyvah.
Ay şimdi söyleyeyim mi bunları?
Ama
Yani niye yayınlamıyorsunuz? Nasıl yayınlayalım sevgili izleyenler? Biraz da dertleşelim isterseniz.
Eyvah.
Söyleyelim mi bunları? Yani yayınlayamayız ki bunları. RTÜK kuralı. Keşke yayınlayabilsek. Keşke gösterebilseydik. Yani onun için sizin action'ınız bir şey değildi. Neyse. Hepimize geçmiş olsun diyelim. Ve yavaş yavaş artık sonuçlara geçeceğiz ama Gökçen sen de belki bir şey söylemek istersin.
Zuhal Hanım, yine ben de Ezgi Hanım'a döneceğim. Bugün özellikle.
Evet.
Yani e, zaten çok yüksek bir sesi var. Hani kendisini bize bastırmak için.
Sen bir de topuklardan e, şikayetçiydin.
Yani o top, her sesi zaten kendi sesi yetiyordu. Bir de topuklu sesi, topuk sesi sürekli tabakları teker teker gitti geldi o ses. Yani bir ara ciddi söylüyorum böyle çıldıracaktım yani. Hani o, yani bir de diyoruz ki yani Ezgi Hanım hani ayakkabınızı değiştirir misiniz? Hayır, değiştirmeyeceğim. Hala tek tek tabakları alıyor. Gidiyor. Bari ikişer tane tabak götür getir yani.
Ah.
Yok yani gerçekten e, bugün bizim bayağı sabrımızı zorladı.
Kim kimin sabrını zorladı? Siz geldiğinizden itibaren benim saatlerce hazırlamış, uğraşmış, emek verdiğim, maddi manevi anlamda uğraştığım masayı yerin dibine sokarsanız benden de bu şekilde tepkiler görürsünüz.
Taşlar döktüğünüz.
Siz saygı beklerken önce kendiniz saygı göstermeliydiniz.
Peki. Evet Ezgi, e, sen de çok saygılı olduğunu söyleyemeyeceğiz.
masadaki çikolata güzel.
Maalesef yaşanmaması gereken şeyler oldu, söylenmemesi gereken şeyler söylenildi ama sonuçta puanlar verildi ve elimdeki tablo birazdan da e, açıklamaya başlayacağım e, puanlarınızı. Öncelikle tabii ki haftanın ilk kaybedeniyle başlıyoruz her zaman olduğu gibi yetmiş beş bin T L'ye belki de Yemekteyiz tarihinde gördüğümüz en düşük puanla veda eden yarışmacımız Maalesef tabii ki Ezgi sen oldun. dokuz puan aldın.
Teşekkür ederim.
Değil mi? Daha düşük bir puan görmemiştik herhalde. En düşük puan maalesef altı puan verdi yarışmacıya. Ben de üç puan verebildim. dokuz puanla tamamladım.
Zuhal Hanım, en azından emeğime bir saygı duymuşsunuz. Diğer arkadaşlar gibi bir vermemişsiniz.
E tabii ki. Tabii ki emek verdin. Sen de Bursalardan kalktın geldin.
Evet. Teşekkür ederim.
Keşke, bence sen de izleyince üzüleceksin. Keşke o kadar tepki vermeseydim diyeceksin. Yani burada evet heyecanınızı, stresinizi anlıyorum ama onu da biraz yönetebilmeniz lazım gerçekten de.
Evet, ben yönetemedim.
Sen birazcık e, gerginliğinin de kurbanı oldun.
Evet. Ama
Neyse, eline emeğine sağlık.
Keşke biraz saygılı olsaydın, alabilirdin puanını.
Geçmiş olsun. Ee, sana da bundan sonraki hayatında mutluluklar, başarılar diliyorum.
çok teşekkür ederim Zuhal Hanım.
Ne demek? Ve geldik dördüncümüze. Dördüncümüz de maalesef yetmiş beş bin T L'yi kaybediyor. Duygu sen oldun. on beş, on beş puan aldın yarışmacılardan. Bir ses geldi de oradan ondan şey yaptım.
Evet, ben, ben de duydum.
Ve beş puan da ben sana verebildim. Eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bir şey söylemek istiyorum ben.
İnşallah. Tabii ki.
Ee, bu, bu Yemekteyiz programını ben zaten hayatımda ilk defa bir tecrübe olarak geldim buraya.
İyi ki geldin. Eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederim ama benim buraya gelme amacım bir önce yemeklerime güvendiğim içindi ama öncelikle sizi çok sevdiğim içindi.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Hala da öylesiniz benim için, çok güzelsiniz.
Sen de çok tatlısın, sağ ol.
Ee, ben burada sizinle tanıştığım için çok mutluyum, çok memnunum.
Biz de aynı şekilde.
Ekibinizden de öyle.
İyi ki geldin.
Hepsinden çok razıyım, hepsinden çok memnunum. Allah razı olsun sizden.
Çok güzel, teşekkür ederim. Senden de ne demek, ne demek.
Sizle tanışmak benim için dünyanın en güzel hediyesiydi.
Estağfurullah, estağfurullah.
Teşekkür ediyorum.
Ne demek, o senin teveccühün, güzel bakan kalbin.
Bu arada benim kaderimle de oynamış oldunuz yani.
Teşekkür ederim. Nasıl?
Benim kaderimle oynamış oldunuz.
Özür dilerim.
Yani özür dilemeyle geçmiyor.
Evet, maalesef, maalesef evet.
İlk etapta benim yani verdiğiniz üç puanla benim kaderimle oynamış oldunuz.
Keşke, keşke ben de biraz sana kızdım orada ama kendi de o da kendiyle
Ben orada kendime sonradan kızdım.
Duygu Hanım neden güldünüz acaba?
hesaplaştı.
Yani şu an gül- güldünüz ya, ben söyledim ya.
Kendime kızdım sonradan ama size öyle yaptığım için.
Benim kaderimle oynadınız dedim.
Yok yani istemsiz gülme, öyle severek sevini, sevinecek bir şey değil bu. Yani yanlış anlamayın lütfen.
Evet, maalesef işte her hafta yaşıyoruz. Keşke o da pişman oldu.
Bazen pişmanlıklar oluyor Zuhal Hanım, evet.
Maalesef, maalesef keşke olmasaydı ama maalesef öyle oldu. Bakalım yetmiş beş bin T L'ye üçüncü olarak veda eden bir diğer yarışmacımız kim? Günday sen oldun. yirmi puan aldın yarışmacılardan. Ben sana altı puan verebildim. Keşke o ciğerler yanmasaydı yirmi altı puanla. Eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Geleceğiz tabii ki. Ziyaret edeceğiz. Bir pilavını da yiyeceğiz.
İnşallah her zaman beklerim.
Sana, oğlunla, ailenle bundan sonraki hayatında mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünce olsun.
Teşekkür ediyorum.
İyi ki geldin.
Sizlerle bu anı yaşamak benim için de bir şerefti.
Bizim için de iyi ki geldin. Teşekkür ediyoruz sana da. Ve iki finalistime bakıyorum şu an. Birisi Eray, diğeri Gökçen. İkisinin de menüleri aslında güzeldi. Ama ikisinin de olan olmayan yemekleri vardı. Ama aralarından bir tanesi gündüz kuşağının en yüksek ödülü yetmiş beş bin T L'nin birazdan sahibi olacak. Bu haftaki şampiyonumuz Gökçen sen oldun.
Ay.
Ay.
Ayaklarım titriyor şu anda.
Titriyor musun?
<laughs> Çok çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim sevgili Gökçen.
Ellerim terledi.
Evet, elleri terlemiş, heyecanlanmış. Evet, eline emeğine sağlık, ödülünü takdim edeyim.
Çok teşekkür ederim.
Güzel bir yarış çıkardın, güzel bir yemeklerin.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
En yakın rakibin sevgili Eray'dı.
Evet.
Eray'cığım sen yarışmacılardan yirmi dört, benden altı puan alabildin, otuz puanla tamamladın. Eline emeğine sağlık, seni tanımış olmaktan ekipçe mutluyuz, belirteyim.
Teşekkürler Zuhal Hanım. Teşekkür ederim. Ben çok ben çok mutluyum Zuhal Hanım.
Biz de, biz de.
Ee, gelip bu heyecanı tattığım için, adrenalin yaşadığım için.
Evet. Ne güzel.
Ee, son derecede e, rahatım. Ee, Gökçe Hanım'a yüksek puan da verdim.
Teşekkür ederim.
İyi yaptın.
Ee, evet.
Seyirci de takdir edecektir. Efendiliğinle duruşunda da zaten damga vuracaksın programa.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, geldiğim için çok mutluyum.
Biz de.
Sizden de çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Ne demek?
Arkadaşlar, ekip arkadaşlarımıza da teşekkür ederim.
Ne demek? Eline emeğine sağlık.
Sağ olun.
Bundan sonra da her şey gönlünüzce olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Pırıl pırıl bir arkadaşımız. Bilgisayar mühendisi bekar. Yakışıklı. <laughs> Evet ve sevgili Gökçen bu haftanın şampiyonu.
Dipnot.
Ee, sen yarışmacılardan yirmi yedi, benden ise haftanın en yüksek puanını aldın. sekiz puan verdim. Tatlından kırdım. otuz beş puanla bu ödülü hak ettin.
Çok teşekkür ederim.
Eline emeğine sağlık.
Çok sağ olun.
Sana da teşekkür ediyoruz. Bu haftalık da bizden bu kadar sevgili izleyenler. Ee, umarım güzel bir hafta sonu geçirirsiniz. Ben hem e, ekibime hem de sevgili yarışmacılarıma bir alkış istiyorum ve sizlere de iyi akşamlar diyorum. Görüşmek üzere, iyi hafta sonları. Teşekkürler hepinize. Tebrikler. Tebrikler.